T V sekiz ekranlarında yayınlanan Survivor iki bin yirmi bir dün akşam elli üçüncü bölümüyle ekranlara geldi. Ödül oyunu heyecanının yaşandığı gecede, yarışmacılar hem yemek ödülü, hem de bir hafta boyunca kullanabilecekleri tuvalet için yarıştılar. Zorlu mücadele sonucu kazanan takım belli oldu. Survivor Türkiye'nin, yirmi iki Mart Pazartesi akşamı yayınlanan yeni bölümü, ödül oyunu mücadelesine sahne oldu. Bir iki farklılık ile güncellenen deniz parkurunda türlü engelleri aşmaya çalışan yarışmacıların mücadelesi izleyicilere heyecanlı anlar yaşattı. Oyuna iyi başlayan gönüllüler oldu ve skoru beş üçe getirdi. Sonrasında ünlülerin üst üste aldığı sayılar ekrana geldi. Ve ünlüler dokuza altı ile üstünlüğü ele geçirdi. Poyraz ile Ayşe ve Berkay'ın aldığı sayılar ile skor dokuza dokuz oldu ve ödül oyunu bayrak yarışına kaldı. Bayrak yarışı için ünlüler takımından İsmail ve Merve, gönüllüler takımından Reşat ve Aleyna Kalaycıoğlu seçildi. Nefes kesen bayrak yarışında kazanan gönüllüler, ona dokuz skorla ödül oyununu kazandı. Survivor Türkiye'de ödül oyununu kazanan gönüllüler takımının kampına bir hafta boyunca kullanabilecekleri tuvalet verildi. Ayrıca yarışmacılar pirzola, patates kızartması ve salata yedi. Yemekten önce kazandıkları tuvalete giden yarışmacılar doyasıya aynaya bakarak yüzlerini yıkadı. Öte yandan Survivor'da dün akşam voleybol maçı heyecanı yaşandı. Survivor iki bin yirmi bir ile Acun Medya ekibi, bir kez daha voleybol sahasında kozlarını paylaştı. Ayşe ve Aleyna Kalaycıoğlu ikilisi ile bir kez daha voleybol maçı yapmak isteyen Acun Ilıcalı, rakip takıma partnerini seçme şansı vermişti. Aleyna Ayşe ikilisinin tercihi ise İlayda oldu. Hiç voleybol oynamayan İlayda, sahadaki mücadelesiyle dikkat çekti. Survivor'da derbi öncesinde Acun Ilıcalı, yarışmacılara hangi takımı tuttuklarını sordu. Acun Ilıcalı ve İlayda kazanır diyenler, Öykü, Doğan ve Hanzade oldu. Survivor iki bin yirmi bir takımı, Acun Medya'yı üç iki yenerek voleybol maçını kazandı. Maçı kazanan takım ve kazanan takımı tutan yarışmacılar, karışık pide yiyebilme şansı elde etti.